Hadi içeri gelsene. Ne düşünüyorsun kızım?
Ama ben...
Ama falan yok. Fazla düşünme kızım. İçeri gel. Seni bütün ailemle tanıştırmak istiyorum. Hadi. Hadi. Baksana ne kadar büyümüşsün. Benim Basant'la Bayron da artık çocuk değil. Onların da çocukları var. Hatta Bayron dede oldu. Çocukluk arkadaşlarınla ve eşleriyle görüşmek istemez misin yani? İçeri gel kızım.
Teyze. Yüce Tanrım. Kani teyzemin güzel ailesine kimsenin nazarı değmesin. Onun ailesini koru. Koru onları Tanrım.
<laughs> Hadi artık içeri gel.
Al bunu.
Kani teyze, ben misafirlerin çiçeklerle karşılandığını bilirim. Bunu çok gördüm ama limonla karşılamayı ne gördüm ne de duydum.
<laughs> Bu Trisha. Aslında gerçek adı Tica. Ama herkes ona sevgiyle Trisha der.
İyi günler.
İyi günler.
Jetsar'da eski bir evimiz vardı. O da yakında otururdu. Basant ve Bayron'la birlikte Jetsar'a ilk geldiğimde onun ailesi bana her konuda çok yardım etmişti.
Biz çok çalışıyorduk, gece gündüz koşuştururduk. Onun annesiyle babası benim ailem gibiydi. Bana destek oldular. Sonra babası iş için başka bir kasabaya yerleşti. Bir daha onlardan hiç haber alamadım. Ben de kendi hayatımla meşguldüm zaten. Uzun yıllar sonra aniden bu kızla karşılaştım. Bir talihsizlik yaşamış, annesiyle babası ölüp gitmiş. Kocası onu terk etmiş. Kocaman bir dünyada yapayalnız kalmış işte. Zavallı kızın durumu bu. Biz de onunla karşılaştık. Artık bu evde bizimle birlikte yaşayacak. Söyleyeceğim ama anlamışsınızdır zaten. Onlar benim gelinlerim olur. Bu Gena, büyük oğlumun karısı, yani Basant'ın. Bu da Sumitra olur. Byron'un karısı.
Sizi tanıdığıma çok sevindim. En sevdiğim çocukluk arkadaşlarımın eşlerisiniz. Sizinle tanışmak çok güzel. Ama onları hala göremedim. Basant'la Byron.
Birazdan gelecekler, sabırlı ol. Ama seni görünce çok şaşıracaklar. <laughs>
Evet Trisha. Hadi çocukluğunla ilgili bir şeyler anlat. Neler yapardınız? Nasıl eğlenirdiniz?
Evet, bize de anlat. Biz de bilmek isteriz.
Ama bırak şimdi, sohbetin sırası değil Sumitra. Önce onu içeri götürün, bir üstünü değiştirsin, elini yüzünü yıkasın. Hep yanımızda olacak. Dinlendikten sonra konuşursunuz. Daha yemek yapacaksınız. Birbirimizin yüzüne bakarak doyacak halimiz yok ya. Ha?
<laughs> Gel hadi.
<laughs>
Kani teyze.
<laughs> Hadi Gena, bana güzel bir çay yap. Elimi yıkayıp geliyorum.
Peki anne.
Şuraya bak. Ne kadar çok pembe elbisen var senin öyle.
Çünkü çocukluk arkadaşım bu rengi çok seviyor. Ne zaman pazara gidip bana kıyafet alsa görebildiği tek renk bu.
Benim kocam da pembeyi sever. Yani severdi. Evlendikten sonra evlerine ilk gittiğimde Tica pembe elbise sana çok yakışmış demişti bana. <laughs> Ama şimdi sadece bunu seviyorum ben.
Al hadi bunu bir giy.
Yok canım, olur mu hiç? Onu giyemem. Hem kim için süsleneceğim ki? Süslenmekle işim yok artık benim ne yazık ki. Hiç giymediğin eski şeylerin yok mu? Onlardan ver bana. Sorun olmaz. Böyle de kalabilirim. Hem sana bir şey diyeyim mi? Sizi tanıdığıma gerçekten çok sevindim. Kani teyze elimi tutup beni bu eve getirdi. Daha ne isteyebilirim ki?
Neden öyle diyorsun? Güzel giyin. Hem seni güzel kıyafetlerle görürse annem de çok mutlu olur.
Hayır, hayır. Hiç hoş olmaz.
Gayet hoş olur. Bak.
Israr etme.
Sen ne kadar güzel olmuşsun kızım Trisha. Ha? Yüzün zaten her zaman güzeldi. Ama böyle süslenince daha da güzelleşmişsin kızım. Biliyor musun Sumitra, Trisha'nın babası aniden köyden gitmemiş olsa bugün gelinim sen olmazdın herhalde.
Anne baksana. Anandi'nin ilaç saati geldi. Beni dinlemiyor. Bana ilaç içmeyeceğini söylüyor. Çok acıymış.
Anandi kızım, ilacını içmek zorundasın. Bir kere bile kaçırırsan hasta olursun.
Ben de söyledim anne.
Sen bekle, ben hemen getiririm.
Babaanne? Bu kim?
Trisha babanın ve amcanın çocukluk arkadaşı olur. Benim de kızım sayılır. Benim hiç kızım olmadı. Ben de bütün sevgimi ona verdim işte. Trisha'm o benim. Trisha. Bu da torunum Jagu. Bayron'umun oğlu.
Hayır, dur. Jagdish?
Çok sağ ol. Tanrım sana uzun bir hayat versin. Kem gözlerden esirgesin.
Baksana. Bu da bizim küçük Anandi. Biraz rahatsız aslında, evimizin neşe kaynağıdır.
Hayır Anandi, hayır. Bana sarılmanı çok isterim. Kani teyze, bu Anandi'ye ne oldu böyle?
O mu? Daha sonra her şeyi anlatırım. Zavallı kız büyük bir kaza geçirdi. Ama Tanrı'nın izniyle hayatı kurtuldu işte.
Yüce Tanrım koru onu, koru onu, koru onu.
Al kızım.
Babaanne, ben ona ne demeliyim acaba?
Sen söyle kızım.
Yenge mi, teyze mi, yoksa hala mı diyeceğiz?
Hayır. Babaannem az önce dedi ki onu kızı gibi seviyormuş. O yüzden hala diyebiliriz. Çünkü zaten babamın kardeşi gibiymiş.
Yok kızım, öyle deme bana.
Kesariya Balamu avo.